Merhaba arkadaşlar, ben matematik zekası İbrahim hocanız. Şimdi bileşke fonksiyon türevi ile ilgili üç tane soru yazdım. Onları çözümünü yapalım beraber. Şimdi bize fog x'in birinci türevini soruyor. İlk önce fog x'in türevini nasıl alırız? Birincinin türevini gene alırız. F türev f türev gx çarpı g türev x şeklinde alırız. Burada f türev, yani f'in türevinde gx yazacağım. Çarpı g'nin türeviyle çarpacağım. Yapalım. Şimdi f'in türevini aldım. F'in türevi fx'in türevi iki x. Gx'in türevini de alalım. üç. Ne diyor? F'in türevinde, bunun türevinde gx'i yaz. Bunun türevi ne? iki x. Burada x gördüğüm yere üç x artı bir yazacağım. Yani iki çarpı üç x artı bir çarpı g türevi x. G türevi x neydi? üç. Böylece bulmuş olduk. İkinci sorumuzda bu da bileşke fonksiyon türevine girer. Bizden f türev üçü istiyor. Şimdi f türev üçü bulmak için ilk önce türevini alalım. F türev üç x artı dörtü bulalım. Bunu nasıl alırız? F türev üç x artı dört çarpı üçün türevi. Bileşke fonksiyondaki gibi üçün türevi. Çarpı üç eşittir. Bunun türevi altı x. altı değil mi? Aynen, direkt altı. Bizden buranın içinin üç olmasını istiyor. İlk önce yazalım hele. üç x artı dört eşittir iki. Şimdi burada sabit, sabit fonksiyona döndü değil mi? Burada ne yazarsam yazayım hep cevabımız iki gelecek. Demek ki f türev üç de iki olur. Geldik üçüncü sorumuza. Bu da bileşke fonksiyon türevine girer. Şimdi burada bu üstü atacağız öne. Yani dört çarpı olacak. beş x kare artı dört x artı iki içine aynen yazdım. Çarpı için türevi. İçin türevi ne? on x artı dört. Bizden f bir istiyor. dört çarpı bir yazdığım zaman şurası beş, şurası dört, şurası iki. Topladığım zaman on bir. Şurada bir yazdığım zaman on dört. Cevabımız bu. Şurası ne olur? on bir çarpı on dört çarpı dört. Bu sonucu bize cevabı verir.